Bugün sizlere Ali Nazik kebabı, patlıcan, söğürme patlıcan, süzme yoğurt sarımsaklı ve e, kıymayla, ama satır kıyması olacak. Etimizi küçük küçük zırhla veya büyük bir bıçağımızla kıyma haline getiriyoruz. Döve döve. Eğer bu imkanınız yoksa siz kasamız, kasabınızdan rica edebilirsiniz. Ben şimdi iki yüz gram kadar kıymam. Bunu kavurmak için ocağa geçiyorum. Bir tane soğanımızı küçük küçük doğradık. Çok az zeytinyağında kavuruyoruz. Kavurduğumuz soğanlarımızın üstüne zırh kıymamızı koyuyoruz. Soğanımızı, kıymamızı kavurduktan sonra rende iki tane domatesimizi etimizin üstüne koyuyoruz. Burada domatesle etin pişmesi, domatesin tad alması sağlanacak. Yarım kaşık biber salçasını karışıma ilave ediyoruz. Onu da karıştırıyoruz. Patlıcanlarımı ocakta ızgara koydum. Orada közledim. Patlıcanları közledikten sonra hemen soydum. Limonlu, limon suyuyla ovdum ki kararmasın diye beklettim. Şimdi patlıcanlarımı küçük küçük büyük bir bıçakla doğruyorum. Tereyağımız ısındı. Doğrulduğumuz, doğradığımız patlıcanları tereyağda alt üst edip kavuruyoruz.
Tuz mu?
Evet, çok az bir tuz.
Ete baharat?
Ete inmesine yakın, hem tuzunu hem baharatını.
İnmesi ne demek?
Yani pişmesine yakın. Eğer tuzu şimdi koyarsak et sertleşir.
Hı hı. Tamam.
Ocağı kapattım. Etlerimiz pişti. Şimdi tuzunu ve karabiberini baharatla tatlandırıyorum. Yarım kaşık şıktı. Baharatla sosumuzu zenginleştiriyorum. Şimdi sarımsaklı yoğurdumu, süzme yoğurdu bol döküyoruz. Yavaş yoğurtla tekrar kaplıyorum. Sosumuzun En üstünde kalan maydanozlarımla ve doğramış olduğum biberlerle süs yapıp servis yapacağım. Afiyet olsun.